Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny 5'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Granny 5'e küçük bir güncelleme gelmiş. Çok büyük bir güncelleme değil arkadaşlar. Hatalar falan düzeltilmiş. Geçenki bölümde biliyorsunuz Slender'ın annesini serbest bırakmıştık. Artık evde Slender'ın annesi de bize saldıracak. Şurada zaten aç kapa yapabiliyoruz. Normalde mi oynasak, hard'da oynamaya çalışmıştık da birazcık çok sıkıntı yaşamıştık. Bir de bunun ekstremi denesek mi acaba? Ekstremde ne olur bilmiyorum ama hadi bir deneyelim abi. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Let's go abi. Gönder. Slender'ın annesi var. Slender'ın annesiyle de uğraşacağız. Bir o eksikti zaten. Bir de o çıktı başımıza arkadaşlar. Hadi bakalım. Yeni güncellemeler geldikçe videosu gelmeye devam edecek arkadaşlar. Siz de böyle Granny içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi... Oha, bizim karakter hızlanmış bu arada. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada kendisi de... Oh my god. Oh! Evet, Slender'ın annesini de bu şekilde görmüş oldunuz arkadaşlar. Biraz hiç beklemiyorum. Oğlum bir şey diyeceğim. Evde 3 karakter var. Ben nasıl Extreme'de oynuyorum? O da ayrı bir konu ya. Duymadı. Vallahi duymadı. Aman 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 diyeyim. Son dakikada. Son dakikada yırttık. Aman diyeyim. Kapan bırakıp gitmiş. O değil de Granny'nin annesi beni zorlayacak. Wow, Granny'nin annesi de sesi duyarlıymış. Onu anladım. Okey. Burada hiçbir şey yok. Çok yanlış yere girdim bu arada ya. Üst kata çık. Allah. Pizza order. Bunu buldum. Aslında bu da gerekiyor bize de. Şuraya gideceğiz. Burayı açacağız. Burayı açtık. Geliyor! Uy! Abi manyak mıdır ne bu, nasıl? Aa, bir de arkadan da Slender'ın annesi geliyor. Öldüm ki. %90 öleceğim. Ölmedim lan. Şimdi. <clears throat> Ses verdik, geliyor. Hazırım. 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 Bu. Slender'ın annesi. 2, 3, 30. Nice. Hallettik. Bu kadar. Bu kadar. Aç abi. Bir adım ilerlemek de bir şeydir arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bir adım ileri gitmek de bu oyunda bence büyük başarı. Ekstrem oynuyoruz çünkü.
Şunu atalım. Büyük ihtimalle yapamayacağım ama denemekten zarar gelmez. Oğlum ne ayara uyandınız? Allah Allah. Ne ara uyandılar anlamadım ki. Anında uyanıyorlar. Bir de dedeyi uyandıralım. Uah! Adam öldü Müge Hanım. Bir parçayı topladık. İlk parçayı topladık arkadaşlar. Kazasız belasız. Burada ip var. Mermiye ihtiyacımız var. Ateş burada. Benim burada bulunmam çok kötü. Sesi de verdik zaten. Hayırlı olsun. Buradan aşağı atlayabiliyoruz. Nice. Ben buradan niye dedeyi öldürdüm, niye içeri göz atmadım ki? O da ayrı benim. Oğlum manyak mısın? Manyak mısın? Savaş mı çıktı? Sürekli tarıyoruz yemin ederim. Savaş çıktı, herkes ölüyor. Ne oluyor oğlum? Sürekli tarıyorum adamları. Abi iyi gittim ama. Şaka maka. Mermi doldurmam lazım. Mermi var. Mermiyi sınırsız yapsalar güzel olur da işte. Nerede o günler? Arkadaşlar. Dede uyanacak bu arada. Tamam. Dedeyi gönderdik. 3 tane karakterle baş etmek çok zor arkadaşlar bu oyunda. Zaten birçok deneme yapmıştık, hatırlayanlar bilir. İmkansız neredeyse. Ama deniyoruz biz. Yine de denemekten zarar gelmez. Ama ilk denememe göre bence iyi gittik he. Bir de Impossible modu var arkadaşlar. Impossible modda artık Granny 500'e geliyor. O da ayrı bir konu. Onu hiç söylemeyeceğim. Şurayı açalım hemen. <clears throat> Tamam. Şimdi bundan da kurtulduk. Ya dede ya. Dede mermi harcamak istemiyorum sana ya. Dede beni vurmak için ta kaç kilometre öteden geldi. Hah, denize attım. Aha, hapı yuttuk. Aa, ne oldu lan? Yetişemeyecek ki. Ben onlardan daha hızlıyım. Ben onlardan daha hızlıyım. Vallahi daha hızlıymışım ha. Mermim bu sefer tam. Yiyorsa gelin lan. Gelin lan buraya. Burada başka bir şey yok. Sonraki güncellemede buralara bir şeyler ekleyecek büyük ihtimalle. Arkadaşlar. Onu burada acil çıkış kapısı var ama gidilmiyor. Bir kere daha öldürme hakkım var.
Oh dede. Bu el dedeye denk geliyoruz hep. Oğlum bir şey diyeceğim ya. Kapı açılmadı. Fark ettiniz mi? Neyse çaktırmayın. Şu alev olayı daha hızlı da olsa çok güzel olacak da işte. Aha. Lever çıktı ama lever. Ya dede yeter ama ya. Dede headshot yedin dede. <laughs> Savaş çıktı gerçekten ya. Granny ve... Allah. Oh! Abi refleksle vurdum he. Vallahi hiç beklemiyordum. Neyse hallettik. Hallettik ve şu anda ben sadece savaşıyorum yani. Şu anda başka bir oyuna dönüştü bu. <laughs> Granny öldürme simülasyonuna döndü şu anda. Mermim bitti. Bu sefer gerçekten hapı yuttuk. Artık mermimiz de yok. Şimdi kim bizi koruyacak? Ha, bir mermi buldum. Onu da büyük ihtimalle dede gelir. Ne dedim? Yani ne dedim? Ona da dede merhaba der. Öldük. Granny'nin Slender'ın annesini de ölmedik demeyiz arkadaşlar. Öbür roundda da zaten o bizi öldü. Ama iyi dayandık arkadaşlar. Ben şu ana kadar dayanabildiğim en iyi şeyi yaptım ama bir yandan da ben eşya nasıl toplayayım? Bunlar sürekli uyanıyor, şey yapıyor. Çok zor ya. Abi. Çok ucuz yırttık. İnanılmaz ucuz yırttık. Az daha ölüyorduk. Yine Slender'ın annesi tutuyordu bizi. Dede. Ya dede git yatağında uyu. Ne yapıyorsun dışarıda? Dedeyi uyandırdık. Keşke yapmasaydık. Yapacak bir şey yok. Bir kere uyandırdık artık. Uyandı uyandı, sürekli bizi öldürecek. Şimdi anahtarımız nerede? Anahtarımız. Anahtarımız burada. Şimdi hocam bunu buraya atalım, tamam mı? Bu var ama. Bir şey yapmaz artık diye düşünüyorum. Şuradan giremiyoruz mu hocam ya? Şu tornavidayla açaydık. Mesela biz buraya geldik ki ben bunu attım mesela. Ben bu kapıyı açmadım. Bunlar bug'a girecek mi merak ediyorum. Böyle kapının önüne falan mı gelecekler? Yoksa bir anda ventten geliyorlarmış, düşünsenize. İnanılmaz olmaz mı? Mükemmel olur var ya, ben saygıyla eğilirim Granny'e. Açıyorum o zaman. Tamam, gelmiyorlarmış demek ki. Onu anladık. Ayıp olmasın diye birkaç tane kablo da bağlayalım bence arkadaşlar. Bu bir. Kaçın.
Bu arada onu koyunca bu sese de geliyorlar galiba. Evet, iki tane bağladık, iki kaldı. Yani şaka maka ikinci parçayı da almak üzereyiz gibi. Yani birazcık zorlasak alırız. Pizza. Evet, aslında 3 parçayı da aldık. Bu arada bitirmek o kadar da imkansız değil. Bitirebiliriz aslında. Çünkü şu anda 3 parçayı aldık. Pizzayı numarasını bulduk. Pizzadan bir parça alıyoruz. Dedeyi öldürdük. Dededen bir parça aldık. Neredeyse 2 tane kablo kaldı. Kablonun biri de zaten yukarıda. Onu da buraya getirsek. Buradan da bir tane aldık. Sonra vana kalıyor. Vanayı da bulduk mu zaten oyun bitti. Aynen. Tabii ki de vanayı bulmak ayrı bir. O da Granny miydi o? Evet, Granny'miş. Al sana silah. Belki silah kafasına yerse şey yapar dedim de yok. Yemedi arkadaşlar. Last Day'e geldik. Extreme versiyondayız. Yeni güncelleme 1.1 1.1.1 güncellemesini inceliyoruz ve Slenderman'ın annesiyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yapabildiğimizi yapmaya çalışıyoruz. Anahtarı oraya fırlattım artık. Ben bunu indirdikten sonra bunu bir daha kapatabiliyor muyum? Evet. Ne kadar güzel. Ama oradaki aleve niye yakalanmıyorlar? Oraya kocaman bir alev tuzağı koydum. Niye yakalanmıyorlar? Suya düştü değil mi gelmedi? Ya burada double bak mesela. Bakalım yakalanacaklar mı? Biri yakalandı. İkincisi. Oh yeah. Double kill. İkisini de uzaya gönderdik. Şimdi hemen dede büyük ihtimalle yatağına yattı. Teşekkür ederiz Granny dedeye. Buradan katkılarından dolayı. 889 181. 889 181. 889 181. Burada spamlanıyorlar arkadaşlar. Bu da ayrı bir konu. Neyse, saklandık bir yere, zaten kapan attı. Bir parça bu, bir tane kablo kalıyor. O bir kablo da büyük ihtimalle dedenin odasında veya dedenin odasının yanındaki tuvaletlerden birinde çıkacak. Yani onu aldığımızda zaten ikinci parçayı da alıyoruz. Şimdi pizzanın üçüncü parçası geliyor. Yani kolay aslında. Yapılır ya. Ben bunu bir daha denemek istiyorum. Ama tabii ki de arkadaşlar sizden güzel bir like oranı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden şöyle bir 8000 beğeni alırsak yeni Granny 5 videosu, yeni Extreme denemesi gelecektir. O yüzden hemen alt taraftaki like butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi bu pizzacı nerede kaldı?
Bir de bunu bekliyoruz 10 saat. Mesela bu pizzacı geliyor ya kapıdan. Ben buradan hemen kaçsam olmaz mı? Şu kapı açılınca. Olmuyor herhalde. Bu arada pizzacı bu sefer gerçekten geç kaldı. Birazcık geç getiriyor. Ama pizzacı biz aradık mı? Hah. Kanka ben gidiyorum.
Oh, hi. Didn't expect to see you here.
Gidemezsin dedi ya. Ulan ne güzel deniyorduk.
Yes, but I don't have much time.
Rüyadasın, gidemezsin.
I need to give you something in a hurry.
Sen nasıl pizzacısın? O da ayrı bir konu.
Well, I don't think it's such a nightmare. Anyway, I'll help you.
5 days pizza.
I didn't bring you pizza.
5 günlük pizza gönder. Pizzanın içinden niye bu çıkıyor?
But I brought you something that will help you escape from here.
Eyvallah kanka. Bir şey diyeceğim. Onu yere düşüreceksin ve herkesi buraya çağıracak. Ses vermedi değil mi? Ses verdi ama ben öldüm. Eğer ben bu kabloyu aşağı götürüp yerine koyabilirsem oyunu gerçekten başardım. Gel. Jack. Tabii ki de olmadı. Alev. O ızgara. En sevdiğim. Yanıyorsun Fuat abi, yanıyorsun. Yanıyorsun Fuat abi yaptı resmen Granny bize. 3 tane karaktere karşı ve ekstrem versiyonda oynamaya çalıştım arkadaşlar. Yani bayağı zor. Ama yapılabilir. Yapılabilir, denenebilir. Bir sürü mermi var çünkü sürekli öldür öldür öldür. Bence yapılır ya. Bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için arkadaşlar. Sizden dediğim gibi devamının gelmesini istiyorsanız 8000 like bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.